Merhabalar arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Birden ilham olan e, ve nereden çıktığı belli olmayan bir deste seçle karşınızdayım. Bugünkü konumuz şu: gerçekten senin derdin ne? Yani şöyle anlatmaya çalışayım. İngilizce'deki senin problemin ne dostum gibi değil. Ee, daha çok şöyle, belki bir sürü şey hayatımızda dert ediyoruz, mesele diye görüyoruz ama bazen ayrıntılarda ya da ne bileyim yüzeyde olan şeylerde kayboluyoruz ve gerçek meseleyi, gerçek sorunu gözden kaçırabiliyoruz. Bugünkü konu bu. Gerçek mesele ne? Yani gerçekten senin derdin ne? Gerçekten sorun ne? Ve bunu çözmek için neler yapabilirsin? Şimdi bu konuyla ilgili üç destemiz var. Birinci deste kozalak destesi. İkinci deste kar tanesi destesi gördüğünüz gibi. Üçüncü deste deniz kabuğu destesi. Tarafınızı seçin arkadaşlar. Hikayeye başlayalım. Evet arkadaşlar, kozalak destesi, hoş geldiniz. Şimdi bakalım mevzu neymiş. Evet. Böyle kabak gibi çıktı. Evet, birinci destenin gerçekten sorunu yalnızlık. Ama yalnızlığı şu anlamda söylemiyorum. Dışsal bir yalnızlık değil. Yani beni seven kimse yok, bana gelen kimse yok, hiç kimse bana yardım etmiyor. Böyle değil. Kendi içinde kendini hapsettiği yalnızlık. Kendi içinde kendini hapsettiği o kurak da demeyeceğim, buz tutmuş yer. Ve orayı kendisi savunuyor aslında. Farkına varmadığı şey bu. Oraya kimseyi sokmayan kendisi. Oraya o derinime kimse inemez, ben içeride yalnızım, dokunmayın bana diyen ve oradan dışarı inatla çıkmayan kendisi. Ve bunu bir şey için yapıyor aslında. Transformation kartıyla farkında değil belki. Ama bunu bir şey için yapıyor. Bunu bir şey anlamak için yapıyor. Bunu içte bir şey dönüştürmek için yapıyor gibi gözüküyor birinci deste. Yani bu biraz şey gibi, dışarıdan bir örnekle vermek gerekirse, hani içsel bir durumu dışsallaştırmak gerekirse, benim içimde toparlamam, halletmem gereken şeyler var. Ne bileyim, evimi toparlamam, düzenlemem lazım. Dışarıdan birileri çağırıyor. İşte birinci deste diyor ki gelemem, evi toparlamam lazım. Biz gelelim, hayır abi siz de gelmeyin. Beni bir rahat bırakın, ben bir ortalığı toparlayacağım. Ben bir netleşeceğim, bir her şeyi bir kılçıksız temiz hale getireceğim. Ondan sonra gelirim diyormuş gibi. Fakat e, birinci destenin anlaması gereken şey şu. Bir, aynı realitede olduğu gibi hiçbir şey o kadar kılçıksız temizlendi ve toparlandı, her şey yerlerine mükemmelen oturdu diye bir şey yok. Bir evi bile biliyorsunuz temizlediğimizde, toparladığımızda, işte işimizi gücümüzü bitirdiğimizde tekrar kirleniyor. Yani başa dönüyoruz, anlatabiliyor muyum? Yani Hatta bazen öyle bir oluyor ki daha yeni temizlik yapıyorsunuz, yemek yapıyorsunuz, iş yapıyorsunuz. Diyorsunuz ki tamam mükemmel ana şu an geldim yani. Şu an rahatlayabilirim. Şu an bir şeyler yapabilirim. Daha o, daha o noktada başka bir yer tekrar kirlenmeye başlıyor, tekrar bir şey çıkmaya başlıyor falan. Birincisi bu bitecek bir şey değil. Dolayısıyla ben bunu bitirince diğerlerini de içime alacağım, iç dünyama alacağım, onlara yer açacağım, onlara yer vereceğim. Biraz kötü bir plan. Çünkü o bitecek bir şey değil. O hep devam eden bir şey. Aynı temizlik gibi. Yani bir kere temizlik yaptık, bitti, bir daha yapmadık diye bir şey yok değil mi? Yani temizlik sürekli olarak yaptığımız bir şey. Bazen ertelediğimiz bir şey. Bazen çok erteledik artık yapalım bir şey. Bazen yok ya biraz daha bırakılabilir. Biraz daha ertelenebilir, göz ardı edilebilir bir şey. Dolayısıyla onun gibi bir şey. Yani bu ongoing task dediğimiz, devam eden görev dediğimiz şey. Yani hep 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 tekrar tekrar yapılacak. Dolayısıyla bunun bir dibi ve sonu varmış, bir kere yapılacakmış, bir daha yapılmayacakmış. O zamana kadar da kimseyi gerçekten hayatımıza, derinlerimizi istemiyormuşuz. Tavrı çok sağlıklı, daha sonra işlevsel değil. Bu bir. İki, bu biraz şeye dönüşmüş olabilir. Kaçış alanına dönüşmüş olabilir. Cesaret gösterilmesi, harekete geçirilme, geçilmesi, belki adım atılması gereken meselelerle ilgili, meselelere karşı daha doğrusu bir savunma mekanizması haline gelmiş olabilir. Bir dakika yani yapardım, gelirdim ama halletmem gereken şeyler var. Biraz da ona dönüşmüş gibi duruyor. Dolayısıyla sanki yapılacak, yapılması gereken yapılsa iyi olur. En iyi şey şu an için şu anlık bir netliğe ulaşmak. Yani bütün bir konu üzerine, bütün bir iç dünya üzerine netliğe ulaşmak değil. Güncel meseleleri çözüp tekrar onu orada bırakıp tekrar hayata dönmeyi başarmak. Tekrar dışarı dönmeyi başarmak. Çünkü bu böyle bir git gel, bu böyle bir dalga gel git meselesi yani. İnsan zaman zaman içine çekilir, dışarıda bir hayatı olsa bile tırnak içinde. Hayatı derken neyi kastediyorum? İşi, görüştüğü insanlar dışarıdan bakınca çok sosyal, ne bileyim sevgilisi, eşi, çoluğu, çocuğu olsa bile insan bazen içine kapanır ve dışarıdan ulaşılamaz hale gelir. Bu normal ama bunun sürekli belki sürüyor olması biraz sıkıntı. Bazen de içerideki bir şeyleri hasbelkader toparlamışsınızdır, dışarı geri dönersiniz. Anlatabiliyor muyum? Yani burada bunu yakalamak gerekiyor. Belki şimdilik mevzuları, şimdi masadaki mevzuları çözmek için tamamen belki içe dönüp şimdiki mevzuları toparlamak ama sonra oradan geri çıkmak gerekiyor. Yani şey gibi. Hani evi sonsuza dek temizley- temizleyeceğim, temizleyeceğim, temizleyeceğim demek yerine tam şu an acil benim nereye temizlemem, toparlamam gerekiyor buraları. Tamam. Yaptım. Şimdi tekrar dışa döneyim, dışa dönük hale geleyim. Sonra aciliyet noktasına gene gelince, güncel mesele haline gelince gene ya aynı yerleri temizlerim ya da yeni yerleri temizlerim. Ama sürekli kendimi buraya kapatırsam hayatı kaçırırım demek. Ee, bir şey daha sormak istiyorum ben bu noktada. Peki şu an kendi meselesinin ne olduğunu düşünüyor birinci deste?
Page of Fire. Tamam. O şöyle düşünüyor. <laughs> Aklıma şey geldi. Beni hayat, beni aşka inandır diye bir şarkı vardı. Kimindi? Pinhani'nin miydi? Pinhani mi o da Pinhani mi? Neyse. Sanki birinci deste şey diyor. Beni dışarıda hayata inandıracak, aşka inandıracak, beni dışarı çekecek, e, beni motive edecek hiçbir şey yok. Ve o sorunun bu olduğunu düşünüyor ve sorunu böyle bir noktadan çözmeye çalışıyor gibi. Ama gerçek şu ki dışarıda bir şey yok değil. Dışarıda ne olursa olsun onu içeri almayan birinci desteğin kendisi. Çünkü sürekli bir iç tadilat halinde. Şunu da halledeyim, şunu da çözeyim. Bir de orada nasıl desem ya melankoli ve yalnızlığın kendince arkadaşlar bir konfor alanı, bir rahatlığı, bir kafa rahatlığı, bir sessizliği vardır. Çoğu insan oradan şikayetçi olduğunu iddia eder. Belli açılardan şikayetçi olacağımız bir şeydir de verimli de değildir bazı açılardan. Ama çok rahat bir atalet noktasına da dönüşebilir. Çok rahat bir dipsiz kuyuya da dönüşebilir aslında. Dolayısıyla biraz konu birinci deste için buymuş gibi gözüküyor arkadaşlar. Dedikten sonra ikinci desteğe geçelim. Evet, geldik ikinci desteğe. İkinci destenin sorunu ne? Yardım kabul etmek. Happiness. Şimdi, şimdi şöyle, ikinci destenin temel problemi güvenmek, yardım kabul etmek. Hatta şöyle bir şey, hayır düzeltiyorum. İkinci destenin temel problemi yardım kabul etmek ve başkalarıyla birlikte çalışabilmek. Bunu illa iş anlamında söylemiyorum. Diğerleriyle uyumlu bir biçimde hareket edebilmek. Diğerlerinin e, acceptance kartıyla bakın burada biri diğerine elini uzatıyor. Hadi gel ikinci deste, benimle şu konuda şunu yap. Benimle şu yolculuğa çık, benimle şunu yap dediği yerde aa tabii yapayım demeyi becerebilmek. Birinci, ikinci deste pardon bunu yapmak istemiyor gözüküyor. Çünkü o ikinci deste yengeç mi acaba? Şu an çok yengeç vibe alıyorum. Çünkü o nasıl desem bunu kendisinin eksikliğinin bir ifadesi olarak görüyor. Ee, yani her şeyi bir nasıl desem her şeyi bir kullanılma, bastırılma, kullanılma demeyeceğim. Hmm, yönetilme, heh, kontrol altına alınma ve yönetilme meselesi olarak görüyormuş gibi gözüküyor. O Richness, Marine Life Richness kartıyla konuşalım. Ee, her şey onun kendisinde olsun istiyor. Yani şöyle, insanlardan bir şeye ihtiyacım olmasın ya da insanlarla bir şey yapmayayım ya da insanlar bir şey yapıyorken ben onların yaptığı şeyin bir parçası olmayayım. Her şey benim kendimde olsun. Ben insanlardan bir şey almayayım. Çünkü öbür türlü liderliği, yöneticiliği kaybediyorum. Başka insanlar da bir takım şeyleri yönetiyorlar ama ben başka insanların bir şeyleri yönetmesine hiç rahat, yani hiç rahat değilim. Hiç memnun değilim. Ee, ben istiyorum ki her şeyin kaynağı ben olayım gibi bir şey var. Bu çok ağır bir beklenti. Yani kimse o kadar her şeyin kaynağı olamaz.
Ama Magician kartıyla, bakın burada görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bu karakter elinde küçük bir pericik tutuyor. Böyle küçük bir kadın tutuyor. Ee, her şeyi o elinde tutuyor olmak istiyor. Çok fazla ya. Yani fazla derken yani zaten aşırı ama kişinin kendisine de ağır bir yük. Yani protection kartıyla anne baba olmak istiyor, öyle söyleyeyim. Yani şey gibi, küçük çocuğu olan anne baba gibi. Hani küçük çocuğu olan anne babaların mesela neredeyse mutlak otoritesi var değil mi? Çocuk üzerinde, ev üzerinde. Yani her şeyi onlar kontrol ediyorlar, her şeyi onlar yapıyorlar. Onlar hep verici taraflar, onlar hep veren el. Ne zamana kadar? Çocuk büyüyene kadar. Çocuk büyüdükten sonra yavaş yavaş çocuğun kendisi de bir veren el olmaya başlıyor. Ay bu bana neyi hatırlattı? Dün, dün altı saat falan kendimi Reels'te kaybettim. Ee, o benim dinlenme biçimim bir biçimde. Ve Reels'te şöyle bir şey gördüm. Bir çocuk, e, genç bir çocuk bayağı bu arada, yirmili yaşlarında falan, nasıl yaptı bilmiyorum. Ailesine bir sürpriz yapıyor işte, ailesinin gözü kapalı. Kardeşi var küçük, annesi babası. Gözleri kapalı. Ee, onları böyle bir eve sokmuş. Diyor ki şimdi gözünüzü açın. Onlar gözlerini açtıktan sonra da onlara anahtarı uzatıyor. Diyor ki bu sizin. Onlara ev almış çocuk. Anne ağlamaya başlıyor. Baba böyle şoka giriyor. Neyse ben o videoyu izlerken rahatsız oldum, tamam mı? Adam için, yani baba için rahatsız oldum. Çünkü videoya çekildiği için rahatsız oldum bu arada. Çünkü bir baba için evladından ev kabul etmek, neticesinde öyle bir hediye yapıldığına göre bunlar zaten kendileri çok paralı insanlar değil. Belki ailesi sıkıntılı durumda, çocuk çalıştı, onlara para aldı, onları artık belki kiradan kurtarıyor. Bir baba için bu ağır bir şey değil mi? Yani sizin yapamadığınız bir şeyi size evladınız yapıp veriyor. Sizin yapmakla belki de mükellef olduğunuzu düşündüğünüz, sizin göreviniz olduğunu düşündüğünüz bir şey. Hadi o neyse, geçiyorum. Bir de bu videoya çekilip hani internete konuyor. Özellikle klasik bir baba için, yani eski kuşak bir baba için bu bence biraz aşağılayıcı bir şey. Adam bundan hoşlanmamıştır diye hissettim. Şimdi burada neredeyse öyle bir şey var. İkinci deste için. Yani sanki biri ona bir şey verince, al bunu da ben senin için hazırladım, al bunu da ben getiriyorum deyince sanki kendisi babaymış da hani o benim hazırlamam gereken bir şey. Ben senden bir şey kabul etmem ne demek? Sen bana bir şey veriyorsun. Ben senin verdiğin bir şey almam. Çünkü sen benden aşağıdasın <laughs> diyormuş gibi. Fakat aslında ikinci deste için mutluluğa giden yol happiness. Birlikte akabilmek. Herkesin vermesine, katkı sağlamasına, herkesin yönetmesine, herkesin rolden role geçmesine izin vermek. Şimdi ikinci deste aslında nasıl geliyor? İkinci deste esas sorunu neymiş gibi geliyor Messenger of Earth'le? Benim güven sorunlarım var diyor. Benim güven sorunlarım var. Ben insanlara güvenmiyorum. Ben kandırılacağımı düşünüyorum. Ee, insanlara güven olmaz. Ben sadece alanımı korumaya çalışıyorum. Ben sadece kendimi güvende tutmaya çalışıyorum diyor. Belki gerçekten aynı zamanda böyle sorunları da olabilir. Ama daha derindeki sorun e, aslında güven problemi değil. Daha derindeki bir sorun otoriteyi paylaşmak istememek, gücü paylaşmak istememek gibi gözüküyor. Yani sen şey gibi işte yani. Sen tam evladımsın, bana arada bir hediye hediye getirebilirsin de sen bana nasıl ev alıyorsun? <laughs> Hani Bir de ev alıyorsun da bunu videoyu çekiyorsun da bakın ne kadar iyi bir şey yaptım diye benden daha iyi bir şey yapmış biri olarak da bunu internette paylaşıyorum. Ne münasebet falan. <laughs> Hani diyormuş gibi, anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla ikinci desteğin belki de bunun üzerine çalışması lazım. Yani otoritede paylaşılması gereken bir şey. Hem bu kadar otoriteyi ku- kucaklamak da çok ağır bir şey. Bu kadar her tip bolluk bereketin kaynağı olmaya çalışmak da çok yorucu bir şey. Her şeyi veren el olmaya çalışmak da çok yorucu bir şey. Tamam, belki devamında onunla birlikte gelen bir güç ve bir otorite var ama gene de ağır bir şey. Yani yorucu bir şey. İnsan arada bir rahatlıkla etrafına şey diyebilmeli. Ya al şunu da sen yap. Yani orada gücü paylaşabilmeli, otoriteyi paylaşabilmeli. İkincisi sanki şey diyormuş gibi. Valla derdim al şunu da sen yap diye ama insanların yaptığı işe güvenmiyorum. Ya yapmıyorlar, beni yarı yolda bırakıyorlar, ya hayal kırıklığı yaratıyorlar, ya doğrusunu yapmıyorlar. Yani onlarla uğraşacağım ama kendim yaparım daha iyi. Güvenmeye çalışacağım ama kendim yaparım daha iyi diyormuş gibi gözüküyor. Ama dediğim gibi buradaki konu tam olarak güven meselesi, o insanların yapacağı işler, güçler, onların nasıl ortaya çıkacağı değil. Buradaki konu biraz ben otoriteyi paylaşmak istemiyorum. Ben diğerinden alan durumuna düşmek istemiyorum. Bu bana kendimi kötü hissettiriyor. Ben diğerinin emirlerine uymak istemiyorum. Diğerinin, bu basit bir şey bile olabilir. Yani böyle bunlar çok büyük büyük mevzular olmak zorunda değil. Yani ev yönetimi gibi bir şey bile olabilir. İşte bütün örnekleri destelerde gördüğünüz gibi evden veriyorum. Çünkü kalkıp ev toparlamam lazım. Kafamda sadece o var. <laughs> O yüzden bütün örnekleri <laughs> evden veriyorum. Yani şey gibi, evi yönetmek gibi de yani ne zaman temizlik yapılacak, ne zaman alışveriş yapılacak, ne yemek yapılacak, bunların hepsine karar vermeye çalışmak gibi. Yani bırak bazen de başkası yapsın. Ya işte yapınca düzgün yapmıyor. Bu biraz bahane gibi geliyor. Orada aslında şey yani bırak bir kere de o yönetsin. O sana işte ne bileyim kalk temizlik yapılacak desin. Sen onun emriyle kalk. Burada bir ciddi bir emre itaatsizlik enerjisi var ikinci destede. <laughs> Yani ben emir almam. Ben emir veririm. Almıyorum ben emir. Ben, biri bana yap dediği zaman ben yapmam kardeşim. <laughs> Hani ben yap diyebilirim. Yani diğerleri de yapmayabilir, uymayabilir emrime. Ama illa bir emir verecekse, otorite olacaksa o benim yani. Kimse bana benim üstümde emir veremez kardeş <laughs> falan gibi bir şey varmış. Ama, ama bu aslında dediğim gibi bu emir, güç ve otorite meselesi değil. Rolleri paylaşmak meselesi. Rolleri paylaşabiliyorsak diğerleriyle birlikte mutlu ve uyumlu bir biçimde akış sağlayabiliriz. Aslında. Buradaki konu biraz buymuş gibi duruyor. Bir de insanlara son olarak şunu söyleyip kapatacağım. İnsanları değerli olduklarını, işe yarar olduklarını hissettirmek çok önemlidir ilişkilerde. O zaman insanlar kendilerini iyi hissederler. Psikolojileri daha iyi olur. Daha önemli hisseder. Kendilerini hayatta bir yere oturuyor hissederler. Daha sakin, daha mutlu, daha tatmin olmuş insanlar olabilirler o zaman. Ama biz onlara hiç yapacak bir şey vermiyorsak, her şeyi biz yapmaya çalışıyorsak, onlarla gücü, otoriteyi paylaşmıyorsak, onlara sorumluluk vermiyorsak ve onlara güvenmiyorsak, onlar da kendilerini bir yerden sonra değersiz hissetmeye Ve daha da beceriksizleşmeye başlarlar. Yani beceriyi arttırmanın yolu bir insanın becerikli, becerilikleşmesi, konuşamadım. Ee, bir şeyleri becerebilmeye başlamasını beklemekten değil. Tam tersine onu o konuda pratik yapmaya teşvik etmekten geçer. Teşvik edilmezse bir insan becerikli hale gelemez. Ona alan açılacak, ona imkan verecek ki o yapacak. Yaptıkça zaten gelişecek. Yani şey gibi düşün, doktorlar mesela. Ya bir odaya kapatıp kendilerini mükemmel hale gelmeye beklemiyorlar. Intern olarak başlıyorlar değil mi? Staj olarak başlıyorlar. Hata yapmalarına alan açılıyor. Ya, tabii ki doktorlar onları çok büyük hatalar yapmasın diye uzman doktorlar onları izliyor ama e, baş, yani oradan başlıyorlar ve ilk etapta belki biraz canınızı acıtarak kan alıyorlar değil mi? Hani e, ya da ne bileyim kan alırken e, biraz kanatıyorlar bilmem ne. Çünkü başka nasıl öğrenecek ki pratik yapmazsa? Pratikle öğrenecek. Öyle aşacak bunu. Hiç şimdi pratik yaptırılmadığını düşünün internlere. Yani pratisyen doktorlar falan. Pratisyen doktor değil gerçi o. Neyse. Bu insanlar nereden öğrenecek? O zaman her zaman için kötü bir doktor olarak kalacaklar. Ya da beceriksiz bir doktor olarak. Ya da hiç doktor olamamış olarak kalacaklar. Değil mi? O yüzden aslında insanlara güvenebilecek ya da insanların becerisini geliştirebilecek noktaya gelmeleri için de aslında onlara bir şey vermek gerekiyor. Ee, diye bir mevzu var. Evet, geçelim üçüncü desteğe. Evet, geldik üçüncü desteğe. Bakalım üçüncü desteğin derdi neymiş? Yavaş çocuğum. Hmm, komik. Yani aslında komik değil de. Dışarıdan bakınca komik. Evet. Şimdi üçüncü destenin, deniz kabuğu destesinin esas meselesi teslimiyet. Teslim olmayı beceremiyor olmak. Sezgilerini kullanmayı beceremiyor olmak. Akışa güvenmeyi beceremiyor olmak. Akışa güvenmek derken de bu arada illa Tanrı'ya güvenmekten, hatta pozitif şeyler beklemekten bile hayattan bahsetmiyorum. Şunu anlamaktan bahsediyorum yani. Hepimiz geldik, hepimiz bir takım irili ufaklı değişikliklere ya da ne bileyim olayların gelişmesine sebebiyet veriyoruz bu hayatta. İstesek de istemesek de. Sonunda da hepimiz gideceğiz ve bunun önüne geçmenin bir yolu yok. <laughs> Yani bu böyle, hayat böyle bir şey. Dolayısıyla hayata sürekli müdahale etmek gerekliliği diye bir şey yok aslında. Yani ve bu bunu yapıyoruz diye bu sürekli işe yarayacak diye bir kaydı yok bu arada. Yani biz hayata müdahale etmeye çalışıyoruz, olayları kendimizce, sözüm ona, bildiğimiz bir şekle sokmaya çalışıyoruz diye olaylar şekle girecek diye bir şey yok. Ha bir de şöyle bir şey var. Yani insan sürekli hayatta bir şeyleri düzeltmeye çalışıyor. Sanki ne olması gerektiğini, ne olacağını biliyormuş gibi, değil mi? Ondan sonra diyelim ki bazen de tutuyor yani. Emeği karşılık veriyor değil mi? Mesela şey oluyor. O tam da istediğim şekle getirdim olayları diyor mesela.
Sonra sonuçlar geliyor. Yani istediği şekle getirdiği olayların geldiği sonuçlar. Hiç de hoşuna gitmiyor sonuçlar. Diyor ki Allah Allah, ben böyle olunca böyle yapınca böyle olmasını beklememiştim. E, bekleyemezsin çünkü bilmiyorsun. Yani neyi bilmiyorsun? Geleceği bilmiyorsun. Neyi bilmiyorsun? Ne olacağını bilmiyorsun. Hayata nelerin dahil olacağını bilmiyorsun. Olayların nasıl gelişeceğini bilmiyorsun. Çünkü her şeyi bilmiyorsun. Bunu bilebilmen için Tanrı olman lazım işte. Değilsen bilmiyorsun. O da Tanrı diye bir şey varsa. Şimdi üçüncü destenin sorunu bu. Sürekli hareket halinde. Action, motivation, pardon motion. Bak bunların hepsi hareket, hareket, hareket. Sürekli bir hareket halinde. Yani sürekli zihinsel ve fiziksel olarak sürekli bir hareket halinde. Sürekli e, nasıl desem bir şeyleri, bakın burada bu kedi böyle bir e, insanı bir enerji formu halinde tutmuş, bir yerden bir yere taşımaya çalışıyor sanki. Sürekli bir mücadele, sürekli bir görev halinde. Şunu şöyle yapacağım, bunu böyle yapacağım, bunu böyle yapmalıyım, şunu şöyle yapmalıyım. Ee, şu şuraya ulaşmalı, şuna ulaşmalıyım, şunu keşfetmeliyim, şunu halletmeliyim falan. Yani sürekli bir hareket halinde. Ve üçüncü desteğe sorsak, desek ki sence senin, yani sence senin hayatındaki sorun ne? Three of Water diyecek. Yani diyecek ki bir sürü yapmak istediğim şey var ama bir türlü ekibimi bulamıyorum diyecek. Yani aradığım, ben bana yoldaşlık yapacak insanı bulamıyorum, sevgilimi bulamıyorum, eşimi bulamıyorum, ailemi bulamıyorum, arkadaş grubumu bulamıyorum, yoldaşlık yapacak insan bulamıyorum, bunu diyecek yani. Ama aslında tüm bu yaptıklarıyla, kılıç üçlüsüyle kendini diğerlerinden uzaklaştıran, kendini dışlayan o ortamdan o. Çünkü şey gibi düşünün. Düşünün ki herkes oturuyor, tamam mı? Dünyadaki herkes oturuyor. Herkes oturmuş bir şeyle ilgileniyor. Biri örgü örüyor, biri nakış işliyor, biri kitap okuyor. Biri sadece uzanıyor, biri hafif kestiriyor, biri yemek yiyor ama herkes böyle sakin oturuyor. Dünya hani böyle bir noktada diyelim ki. Çünkü genel akış bu. Yani şu an genel akış bu. Şu an herkesin yaptığı şey bu. Şu an herkes oturuyor. Ve üçüncü deste düşünün ki orada deli dana gibi koşturuyor. Şunu yapalım, hadi kalkın, bunu yapalım, böyle yapalım. Ve diyor ki kimseyi bulamıyorum. Yani benle birlikte bunu yapacak kimseyi bulamıyorum. E çünkü herkes oturuyor canım. Yani herkes oturuyorken ki sekiz milyarız. sekiz milyar oturuyorken sen hareket edersen elbette yol arkadaşı bulamazsın. sekiz milyar da sana uyum sağlamayacak. Sen sekiz milyara uyum sağlayacaksın. Öyle düşünün. Yani bu bana şey hatırlattı. Babamın bana vakti zamanında anlattığı bir anıyı hatırlattı. Babam işte gençken bir fabrikada işe girmiş. Ee, ve kendini çok böyle göstermeye çalışmış. Yani çok iyi çalışacağım, şöyle yapacağım falan. Ve şey yapıyormuş, ne bileyim işte mola ta- şeyleri var ya, mola zamanları. Mesela molaya beş dakika geç çıkıp beş dakikada atıyorum erken geliyormuş. İşte diğer işçiler oturup mesela bir yerlerde sigara içip sohbet ediyorlarmış. Onlara katılmıyormuş. Gidiyormuş ne bileyim bir yerde kitap okuyormuş. Örnek veriyorum. Falan filan. Kısa süre sonra diğerleri ona bilenmeye başlamışlar. Gıcık olmaya başlamışlar ona. Ee, Ustabaşı mı ne gelip babama demiş ki bak sana bu yaptığın şey doğruymuş gibi geliyor. Hani daha fazla çalışmak istiyorsun, kendini göstermek istiyorsun ama gerek yok. Senin iş arkadaşlarınla olan uyumun daha önemli. Neticede sen daha fazla burada beş dakika erken girdin, beş dakika işte erken çıktın, böyle çalıştın diye kimse sana emin ol daha fazla para vermeyecek. Ee, ya da seni terfi ettirmeyecek. Çünkü her şey çalışmak, her şey hareket, her şey emekle alakalı değil. Grup dinamiği, grup uyumu da çok önemli bir şey. Senin çalıştığın insanlarla nasıl bir uyum halinde olduğun, onlarla birlikte nasıl bir e, uyumlu hareket edebildiğin meselesi de önemli. O yüzden onlar molaya çıktığında onlarla birlikte molaya çık. Onlar molaya çıkıp çayırlar ve çimenler falan oturduklarında, ot yolduklarında sen de onlarla bunu yap. Onlar sohbet ettiklerinde onlarla sohbet et. Onlar sigara içtiğinde onlarla sigara iç. Onlar çalışırken de çalış. Babam bunu böyle hayatımda aldığım en önemli bilgeliklerden, derslerden biriydi şeklinde bana anlatmıştı fi tarihinde. Burada da öyle bir şey var. Yani diğerleriyle uyumlu hareket etmek. Sürekli hareket halinde olmaya çalışmamak. Yani akışın kendisine teslimiyet meselesi. Ama burada akışın kendisine teslimiyet derken böyle büyük mistik falan olaylardan bahsetmiyorum. İşte Tanrı'ya işte teslim olmak, kadere öyle değil. Etrafımızdaki enerji, etrafımızdaki olaylara aynı şey gibi işte yani herkes çalışırken çalış. Herkes sohbet ediyorken otur onlarla sohbet et gibi. Uyumlu olmak aslında bu şekilde teslimiyetten aslında bahsediyorum. Sürekli durmaksızın bir konuda ya da bir takım konularda düşünme, hareket, sonra diğerlerini de buna çekmeye çalışmak, diğerleri gelmeyince yalnız kalmak, yalnız kalınca ben zaten hep diğerlerinden ayrı düşüyorum, hiç kendimle aynı kafada insan göremiyorum demek yerine belki de benimle aynı kafada insan ya da insanların olmamasının sebebi benim diğerleriyle aynı kafada <laughs> olmamak için farkında olmadan gösterdiğim çabadır. Benim hep diğerlerine zıt davranmaya çalışan taraflarımdır. Ben niye uyum sağlamıyorum? Hep diyorum ki diğerleri bana uyum sağlamıyor ya da hiç benimle aynı enerjide mesela aynı akışta kimseyi göremiyorum. Hiç şey, şöyle sormuyorum. Ben niye diğerleriyle aynı akışta değilim? Belki de konu bu. Anlatabiliyor muyum? Belki de burada odaklanılması gereken konu. Üçüncü deste için bu. Evet arkadaşlar. Tüm hikayeler bu şekilde. Kendinize çok iyi bakın. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.